Çok uzak bir mesafe kat etmek istediğinizde, örneğin bir kıtadan diğerine gitmek istediğinizde uçak bileti alırsınız ve havada birkaç saat geçireceğinizi bilirsiniz. Uzay yolculuğu söz konusu olduğunda ise uçaktan daha hızlı seyahat etmeniz gerekir. Çünkü tüm ilgi çekici yerler çok uzaktadır. Uzay keşifleri uzun zamandır ışıktan daha hızlı seyahat etmenin yolunu arıyorlardı. Keşfedilen tüm yöntemlerin önemli dezavantajları vardı. Ama bilim insanları yeni bir yol buldu. Nasıl bir yol bu? Ne gerektiriyor? Ne zaman bu yolla seyahat edebileceğiz? Işıktan daha hızlı seyahat etmenin yolunu öğrenmek için videomuzu sonuna kadar izleyin. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek. Haydi başlayalım. Işık büyüleyici bir şeydir. O olmasa bu videoyu izlemeniz imkansız olurdu. Dünyamız güneş ve insanların bulduğu diğer yapay ışık kaynakları sayesinde aydınlanıyor. Muhtemelen ışığın çok hızlı seyahat ettiğini duymuşsunuzdur. Peki tam olarak ne kadar hızlı? Işığın hızı tam olarak bilinir ve diğer ölçümlerin çoğunun temelini oluşturur. Işığın boşluktaki hızı saniyede tam olarak 299.792.458 metredir. Bu ışığın saniyede yaklaşık 300.000 kilometre yol aldığı anlamına geliyor. Işık o kadar hızlıdır ki karanlık bir odada bir ampul yakarsanız ışık neredeyse anında tüm odayı doldurur ve seyahat ettiğini fark etmezsiniz. Işıktan temellenen bir başka ölçüm birimi, ışığın bir yılda kat edebildiği mesafe, yani ışık yılıdır. Bu değer yaklaşık 10 trilyon kilometredir. Gökbilimciler ve fizikçiler evrendeki muazzam mesafeleri ışık yılıyla ölçer. Daha önce de belirtildiği gibi evren o kadar geniştir ki ışığın bir yerinden diğerine geçmesi uzun yıllar alabilir. Işık aydan gözlerimize yaklaşık bir saniyede gelir. Yani ay bize yaklaşık bir ışık saniyesi uzaklıktadır. Güneş ışınlarının seyahati daha uzun sürer. Gözlerimize ulaşmaları için yaklaşık 8 dakika gerekir. Yani güneşe uzaklığımız yaklaşık 8 ışık dakikasıdır. Bize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri'den çıkan ışığın buraya gelmesi yaklaşık 4.3 yıl gerektiriyor. Bu yüzden Alpha Centauri bize 4.3 ışık yılı uzaklıktadır. Güneş sistemimizin ötesindeki diğer yıldız ve cisimlere uzaklığımız birkaç ışık yılından birkaç milyar ışık yılına kadar değişiyor. Bu yüzden gökbilimcilerin uzak evrende gördükleri her şey aslında tam anlamıyla tarihtir. Uzaktaki cisimleri incelediklerinde onları ışığın orayı terk ettiği zamandaki halleriyle görüyorlar. Evrenimizin bu büyüklüğü sebebiyle bilim insanları uzun zamandır ışık hızında seyahat etmenin yolunu arıyor. Bu gerçekleşebilirse insanlık gezegenler arası bir tür olacak. Örneğin SpaceX'in milyarder CEO'su Elon Musk, Mars'ta bir yerleşim kurmak istiyor. Ancak keşifleri kızıl gezegene varana kadar en az 5 ay yolculuk yapmak zorunda. İki gezegen arasındaki mesafeye bağlı olarak bu süre yaklaşık bir yıla bile ulaşabilir. Halbuki ışık hızıyla yolculuk yapabilseler 4 dakikadan daha kısa sürede Mars'a ulaşabilirler.
Araştırmacılar bu yüksek hızla seyahat etmeyi başarmak için birçok farklı yöntem denediler. Ne var ki bu sorun hiçbir yöntemle çözülemedi. Ta ki bu videoda bahsedeceğimiz yeni keşif açıklanana kadar ışık hızının %1'ine ulaşmak bile çok zordur. Ki bu kadarı bile başarılsa Los Angeles'tan New York'a birkaç saniyede gidebilirdik. Buradaki temel sorun enerjidir. Hareket eden her cismin bir enerjisi vardır. Fizikçiler buna kinetik enerji derler. Daha hızlı gitmek için kinetik enerjiyi arttırmanız gerekir. Sorun şu ki hızı arttırmak için çok fazla kinetik enerji gerekiyor. Bir şeyi 2 kat daha hızlı yapmak 4 kat daha fazla enerji gerektirir. Bir şeyi 3 kat daha hızlı yapmak 9 kat daha fazla enerji gerektirir. Örneğin 50 kilo ağırlığındaki bir gencin ışık hızının %1'ine ulaşması 200 trilyon jüle mal olur. Bu kabaca Amerika'daki 2 milyon insanın bir günde kullandığı enerji miktarına eşittir. Örneğin bizi evrenin en uzak bölgelerine çok hızlı götürecek teknoloji olarak lanse edilen EmDrive'ı ele alalım. Patente alınan bu buluşta mikrodalgalar bir hazneye hapsedilir ve bu dalgaların sıçrayışları itme kuvveti üretir. Yani itici madde kullanılmadan itme gücü elde edilir. EmDrive, Newton'un ikinci yasası olan cisme uygulanan net kuvvet, cismin kazandığı momentumun zamana bağlı değişimine eşittir yasasına dayanır. Işık hızında hareket eden bir elektromanyetik dalganın reflektöre aktarılacak belirli bir momentumu vardır ve neticede ortaya çok küçük de olsa bir kuvvet çıkar. EmDrive bu küçük kuvvetlerin birikmesiyle çalışıyor. Kulağa basitmiş gibi gelse de başarılı olunduğu takdirde fizik anlayışımızı tamamen değiştirecek bir şey bu. İçeri hiç enerji girmiyor, dışarıda hiç enerji çıkmıyor. Bu da şu soruları doğuruyor. En başta dalgaların hareketi nasıl başlıyor? Sonra nasıl devam ediyor ve momentumları nereden geliyor? Momentum ortada bir itme olmadan kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bu yüzden birçok bilim insanı EmDrive'ı ciddiye bile almıyor. Eğer EmDrive çalışırsa fizikçilerin evren hakkında bildiklerinin çoğunu geçersiz kılacak. NASA ve Çin tarafından itme kuvveti elde edildiğini gösteren umut verici sonuçlar, Dresden Teknoloji Üniversitesi fizikçileri tarafından teste tabi tutuldu ve bu pozitif sonuçların yanlış olduğu dış kuvvetler tarafından açıklanabildiği görüldü. Öte yandan Warp sürücüsü, pratik uygulamalarda 10 yılı aşkın deneyime sahip fizikçi Dr. Eric Lenz'in gösterdiği üzere güzel vaatlerde bulunuyor. Lenz, Warp sürücüsünü bilim kurgudan gerçeğe geçirmeye çalışan ilk kişi de değil. Bunu deneyen ilk kişi Meksikalı matematikçi Miguel Alcubierre'ydi. 1994'teki önerisi Warp sürücüsüyle ilgili resmi literatürün başlangıcı oldu. Ne yazık ki Alcubierre Warp sürücüsü bilindiği gibi aşırı miktarda enerjinin yanında egzotik madde gerektiriyor. Bu yüksek radyoaktif madde sadece teoride var olan bir şey. Ne araştırmacıların doğada gözlemlediği ne de insan yaratımı bir madde. O zamandan beri buna çözüm getirmek için birçok farklı öneride bulunuldu.
Eski NASA mühendisi Dr. Harold G. Sonny White, 2010'da sürücünün fiziksel tasarımının güncellenmiş bir halini önerdi. Gereken enerji miktarını daha az göz korkutucu bir sayıya indirdi. Ama bu öneri yine uygulanabilir değildi. Çünkü eskisinden az da olsa egzotik madde gerektiriyordu. İsviçre'de uygulamalı fizik olarak bilinen bir başka araştırmacı grubu kendi konseptlerini ortaya koydu. Onların modeli warp balonu yaratmak için egzotik madde gerektirmiyordu ama ışık hızını da aşamıyordu. Lenz kendi konseptinin öncekilerden ne açıdan farklı olduğunu açıklamak için öncelikle Alcubierre sürücüsünün fiziksel yapısına işaret etti. Alcubierre'nin bir warp sürücüsünün olası kabiliyetlerine dair sezgisel bir fikir ortaya koyduğunu söyledi. Warp sürücüsü kısaca şunu yapabilir: uzay gemisinin hemen önündeki alanı daraltıp hemen ardından genişletebilir. Bu yüzden warp sürücüsü uzay gemisini hedefine götürecek bir eğrilik dalgasıdır. Warp yolculuğunun temeli bu fikre dayansa da Lenz bunun temel bir özellik olmadığını savunuyor. Fizikçi Jost Natario'nun 2002'de önerdiği gibi gemiyi ileriye taşımak için genişleme ve daralmanın gerekmediğini söylüyor. Natario'nun çalışması onu egzotik maddeyi değil, sıfır veya sıfıra yakın olduğu durumlarda bile her alanda gemiyi taşıyabileceğini kanıtladı. Bu önemli bir atılımdır. Çünkü geminin önündeki ve arkasındaki alanın deforme edilmesi gerektiğine dayanan önceki önerilerden farklı olarak egzotik maddeye ihtiyaç olmadığı anlamına gelir. Lenz de Natario'nun teorisinin üstüne koyarak geleneksel fiziğe dayandığı için daha uygulanabilir olduğunu düşündüğü bir öneri sundu. Bu çok önemli malzeme farkının yanı sıra Lenz enerjiyi warp balonun etrafına farklı yerleştirdiği önerisinin Alcubierre ve diğerlerinden geometrik olarak farklı olduğunu belirtti. Alcubierre çözümünde enerji yoğunluğu ve eğrilikler maksimum düzeyde ayrılmıştır. Enerji yüksek daralma ve genişleme bölgeleri arasındaki küçük bir halka ile sınırlıdır. Lenz'in önerisindeki eğrilikler ve kaynaklarsa birbiriyle bağlantılıdır. Yüksek enerji yoğunluğu, yüksek genişleme ve daralma bölgeleriyle neredeyse tam olarak örtüşür. Bu geometrik fark, Lenz'in önerisini öncekilerden daha uygulanabilir bir warp çözümü haline getirir. Elbette Lenz'in warp sürücüsü hala tamamen teorik. Bununla birlikte ihtiyaç duyulan enerji miktarını azaltan bu versiyonun hayata geçirilebilir bir hal alması için bir adım atılabileceğini düşünüyor. Bir sonraki hedefinin günümüz fisyon reaktörünü kullanarak ışık hızının %1'i hızda hareket edebilen bir warp balonu yapmak olduğunu söylüyor. Warp sürücüsünün patentini şimdilik almayacağını, çünkü çalışmasının bu alandaki hızla büyüyen bir çalışma grubunun bir parçası olduğunu belirtiyor. Alcubierre'nin 1994'teki önerisinden bu yana konseptlerdeki bu son artışın fizikçilere warp sürücüsünün gerçek ve test edilebilir bir versiyonun düşünülenden daha yakın zamanda yapılabileceğine dair bir umut verdiğini de ekliyor. Lenz, warp sürücüsü alanında son zamanlarda ne kadar ilerleme kaydedildiğini görmenin heyecan verici olduğunu söylüyor. Daha birçok ilerlemenin yapılacağını düşünüyor ve önümüzdeki birkaç yılda olacakları dört gözle bekliyor. Aşağıdaki yorum bölümüne ışık hızında seyahat hakkındaki fikirlerinizi yazın.